Hoş geldiniz. Bugün 7 Eylül Pazar, Pazarlama ve Girişimcilik Yolculuğu podcast'imizde yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ben de Mehmet Fatih Turan. Bugünün konusu Harari'nin Neksus'u ile bilgi ağlarının şifrelerini çözmeye çalışacağız. Harari'nin son kitabı Nexus. Müthiş notlar var kitaba dair. Ben de sizlerle paylaşacağım. Hepimiz şu anda bilgi çağının kaotik gündeminde aslında <laughs> yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bu yayınımızda insanlık tarihini anlamak için bize yepyeni bir gözlük sunan bir düşünürün, Noah Harari'nin son şaheserini masaya yatıracağız. Aslında Sapiens'te, Sapiens kitabını biliyorsunuzdur veya okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Orada kim olduğumuzu daha çok sorguluyorduk. Homo Deus'ta neye dönüşeceğimizi sorguladık. Neye dönüşebiliriz? Sapiens'te, Homo Deus'ta bunları yaparken bu iki devasa soruyu birbirine bağlayan o görünmez altyapı ne diye aslında irdelemiştik. Harari Nexus'ta bu sorunun peşine düşüyor. Bilgi ağları diyor. Yani bizi hem kim olduğumuza götürecek Sapiens'te hem Homo Deus'ta neye dönüşeceğimizi sorgulatan şey bilgi ağlarının ta kendisi. Peki binlerce yıl önce Sümerlerin tuttuğu vergi kayıtlarıyla bugün bir sosyal medya fenomeninin kaderini belirleyen algoritma arasında nasıl bir bağ olabilir? Bir imparatorluğu ayakta tutan bürokrasiyle bir salgını durduran veri analizi aynı temel prensiple mi çalışır? Önümüzdeki bu 20 dakikalık yayında bunu anlatmaya çalışacağım. Tarihin akışını değiştirecek bu gizli motor, yani Nexus, bağlantı, karşılaştırmalı analizlerle, stratejik ilhamlarla ve çarpıcı örneklerle birlikte keşfetmeye çıkacağız. Kemerlerimizi bağlayın çünkü tarihe bakış açımız değişecek. Bu yayın sonrasında daha çok sorgulayacağımız bir bölüm olacağını düşünüyorum. Nexus teorisinin kalbi. Ne yapacağız? Nexus teorisi deyince ne gelecek aklımıza? Nedir bu bağlantısallık? Harari çok duruyor kitapta da. Harari diyor ki temel tez olarak tarihi krallar, savaşlar ya da ekonomiden ziyade bilginin nasıl organize edildiği ve yayıldığı şekillendirir. Bu organizasyon yapısına da Nexus, yani bağlantı noktası diyor Harari buna. Tabii Sapiens'i hatırlayalım, burada bir karşılaştırma yapalım. Sapiens'te Harari başarımızın sırrını kolektif kurgulara, yani tanrılara, milletlere, paraya inanma yeteneğimize bağlıyordu.
Nexus'ta ise bu fikri bir adım ileriye taşıyor ve soruyor. Bu kurgular nasıl ayakta kalır ve yayılır? Cevabını da veriyor bilgi ağları da aslında. Sapiens'teki bilişsel devrim aslında ilk büyük bilgi ağı devrimi. Bilin ve dedikodunun icadı, küçük grupların kimin güvenilir, kimin tehlikeli olduğunu bilmesini sağlayan bir sosyal ağ yarattı. Bu ağ olmadan 150 kişiden büyük topluluklar kuramazdık. Maalesef kuramazdık. Farklı çağların işletim sistemlerinde ne oldu peki? Bir karşılaştırma yapalım. Şimdi Sapiens'te karşılaştırdık. Bir de farklı çağların işletim sistemlerine baktığımızda Harari diyor ki her çağın kendine özgü bir işletim sistemi var. Antik İmparatorluğu örnekliyor. Roma'dan örnek veriyor. Roma'nın Nexus'u taş yollar, Latince, Roma hukuku ve vergi kayıtlarından oluşuyordu. Bu ağ Mısır'dan Britanya'ya kadar devasa bir coğrafyada bilgi akışını sağlıyordu. Lejyonlar imparatorluğun kas gücüyse bu bilgi ağı da, burası enteresan, bu bilgi ağlarını sinir sistemi olarak tarifliyor. Yani Roma ağı çöktüğünde, bilgi akışı durduğunda imparatorluk felç oldu. Dolayısıyla lejyonlar nasıl kas gücüyse sizin Roma'daki Nexus'unuz taş yollarınız diyor. Latince diyor. Roma hukuku ve vergi kayıtları. Yani bunun bağlantısallığı ve bilginin işlenmesi Roma'yı ayakta tuttu diyor. Tabii matbaa devrimi var yine örnek olarak. Şimdi Strasbourg'da ben Martin Luther King'in anıtına gitmiştim. Strasbourg tarafında tabii çok önemli devrimler yapmışlar. Çok önemli çalışmalar yapmışlar. Matbaa devriminde de yine ona benzer bir çalışmayı aslında bize sunuyor. Diyor ki matbaadan önce bilgi kilisenin kontrolünde manastırlarda elden ele çoğaltılan bir şeydi. Matbaadan önce böyleydi bilgi. Bu aslında merkezi ve yavaş bir ağ. Gutenberg'in matbaası bu ağı hackledi. Yani Gutenberg'in işte benim Strasbourg'da da gördüğüm enteresan Alsas-Lorraine bölgesinin içinde olduğu ağ. E, Gutenberg'in matbaası neye ekliyor? Bilginin elden ele dolaşmasını ekliyor. Luther'in 95 tezi, Martin Luther'in 95 tezi haftalar içinde tüm Avrupa'ya yayıldı.
Çünkü matbaa vardı. Gutenberg'in matbaayı keşfiyle beraber. Martin Luther King'in 95 tezi kilise gibi elden ele dolaştırılmaktansa hızlıca haftalar içinde tüm Avrupa'ya yayıldı. Bu bilginin merkezsizleştiği, bilgide merkez, burada merkez yok. Bilginin merkezsizleştiği ve otoritenin sarsıldığı bir an. O dönemin viral içeriği buydu ve sonucu devrim oldu. Evet, o dönemin viral içeriği Martin Luther King'in <laughs> 95 tezinin haftalar içinde tüm Avrupa'ya yayılması. Hem Roma örneğinde hem de bu matbaa devrimi örneğinde ne görüyoruz? Aslında bu iki örneğe baktığımızda Roma'nın ağı merkeziyetçi ve kontrol odaklı, matbaanın yarattığı ağ ise hız odaklı ve dağıtık bilgiydi. Harari tarihteki bu kırılma anlarının aslında birer ağ mimarisi değişimi olduğunu söylüyor. Bunların birer ağ mimarisi olduğu, değişimi olduğunu söylüyor. Tabii burada biraz strateji ve ilhamdan bakmamız lazım. Strateji ve ilham çerçevesinden bakalım. Bu bölümde daha çok stratejiye bakacağım. Strateji ve ilham çerçevesinde. İlk bölümde hem uygarlıklar arasında bir karşılaştırma yaptık. Sapiens ve Nexus'u karşılaştırdık. Hem de medeniyetlere ve matbaaya baktık. Burada ne yapabiliriz? Bu bölümde daha çok strateji noktasına bakabiliriz. Tarihsel analiz aslında bugüne baktığımızda bize şunu söylüyor. Harari bir tarihçi değil tabii. İyi bir stratejist. Çok iyi bir stratejist. Nexus'tan bize bireysel ve toplumsal hayatımız için 3 temel strateji çıkarttırıyor. Bir, stratejide, ilk stratejide ağını anla, kaderini yönet diyor. Ağını anla, kaderini yönet. İçinde bulunduğumuz ağın kurallarını anlamazsak onun kölesi oluruz. Soğuk Savaşı düşünelim. Bu iki farklı bilgi ağının savaşıydı aslında. Sovyetler Birliği, tepeden inmeci, sansürlü ve kapalı bir bilgi ağına sahip. Her şey Kremlin'den akıyordu. Batı bloğu daha esnek, rekabetçi ve açık bir ağ, yani piyasa ekonomisi, bilimsel işbirliği, görece özgür basına dayanıyordu. Sonuç ne oldu? Daha hızlı öğrenen, adapte olan ve yenilik üreten açık ağ, katı ve kapalı olanı yendi. Burada nasıl bir ilham çıkarabiliriz? Strateji 1'de ağını anla, kaderini yönet. Buradan nasıl bir ilham çıkarabiliriz? Bugün aslında bizim kişisel soğuk savaşımız dikkatimiz için yarışan algoritmalarla yaşanıyor.
Haberleri aldığımız kaynaklar, sosyal medya akışımız, izlediğimiz diziler, bunlar hepsi bizim kişisel nexus'umuzu oluşturuyor. Bu ağın mimarisinin farkında mıyız? Yoksa bir yankı odasının içinde bize sunulan gerçeklikle mi yaşıyoruz? Tıpkı bir ülkenin stratejisi gibi aslında bizim de bilgi diyetimizi bilinçli olarak yönetmemizi adresliyor, öğütlüyor strateji olarak Harari. İkinci stratejide veri ve anlam var ki ben de bu konuyu çok severim. Eğitimlerimde de anlam, veri noktalarında çok üzerinde durmaya çalışırım. Çünkü işimiz veriyi anlamlandırmak. Dataya enformasyon yüklemek ve oradan da knowledge yaratmak aslında. Evet, strateji 2'de veri ve anlam. Eski ağlarda insanlara anlam sunuyor. Aslında eski ağlar insanlara anlam sunuyor. Tabii yani bizim bu ağlar eskiden bakılan kadim ağlarda dinler, ideolojiler bize e, birden daha çok yani veri toplarken hazır bilgiyi veriyor, hazır veriyi veriyor. Biz de onlara bakarak anlam buluyorduk daha çok. Şimdi yeni ağlar, burada çok büyük kırılma oldu. Yeni ağlar anlam yerine bize veri sunuyor ve bizden veri topluyor. Bu veriyi işleyerek de bizi yönetiyor. Harari diyor ki geleneksel bir dinde kutsal metinler size nasıl yaşanacağınıza dair bir anlam haritası sunardı. Bugün ise bir sağlık uygulaması biyometrik verilerinizi toplayarak size ne zaman uyumanız, ne yemeniz gerektiğini söyleyen bir veri haritası sunuyor. Harari'nin uyarısı tam olarak burada kritik. Anlamı tamamen dış kaynaklara, özellikle algoritmalara devrettiğimizde otonomimizi, yani bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, kişisel inisiyatifimizi kaybetme riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Buradan bir ilham çıkarmamız lazım. Veriye dayalı kararlar güçlü oluyor tabii ki. Ancak neden sorusunu sorma yeteneğimizi, yani anlam arayışımızı kaybetmemeliyiz. Teknoloji bir araç olarak kullanılmakla onun bizim için anlam yaratmasına izin vermek noktasındaki e, dereceyle ölçülü aslında. Burada bir çizgi var. Bu çizgiyi korumak bana sorarsanız 21. yüzyılın en önemli kişisel stratejisidir, kişisel meselesidir. Üçüncü stratejiye bakalım. İnsanlığın yeni meydan okuması yapay zeka neksusu. Nexus'un bence en sarsıcı bölümü burası.
Tarihte ilk kez insan dışı bir varlık kendi başına bilgi üretebiliyor, öğreniyor ve yeni ağlar kuruyor. Yapay zeka insanlık tarihinin gördüğü en güçlü nexus olabiliyor. Ki Harari de bunu bu şekilde anlatıyor. Yazının icadını örnekliyor. Karşılaştırma yaparak burada yazının icadı insan hafızasının sınırlarını aşağısına bakıyor. Matbaa bilginin yayılma hızını aştı. Yani bilgi hızlıca yayıldı matbaayla. Yapay zeka ise insanın anlama ve yaratma tekelini kırma potansiyeline sahip. Buradan bir ilham çıkarmamız lazım ve strateji geliştirmemiz lazım. Geleceğin dünyasında en değerli beceri belirli bir bilgiyi bilmek değil, sürekli değişen bilgi ağları içinde yönünü bulabilmek. Farklı bilgileri birleştirerek yeni anlamlar üretebilmek ve neyin gerçek, neyin yapay zeka tarafından üretilmiş bir kurgu olduğunu ayırt edebilmek. Yani eleştirel düşünme ve adaptasyon hayatta kalma kitimizin en önemli parçaları olacak. Eleştirel düşünme ve adaptasyonu bırakmamamız lazım. Ve sonuç olarak son noktada geleceği şekillendirmek adına ne yapabiliriz? Burada daha çok hem kitaptan hem de kişisel olarak da baktığımda tüm bu analizlerden sonra elimizde ne kalıyor? Aslında karamsar bir gelecek tablosu Harari bu kitapta çizmiyor. Bize bir uyandırma servisi sunuyor. Diyor ki bugün yaşadığımız teknolojik devrimler aslında binlerce yıllık bir hikayenin son perdesi. İnternet Sümerlerin kil tabletlerinin, sosyal medya ilk insanların ateş başında anlattığı hikayelerin modern birer devamı. Ancak ölçek ve hız her şeyi değiştiriyor. Çok güzel benzetme. İnternet Sümerlerin kil tabletlerinin, sosyal medya ilk insanların ateş başında anlattığı hikayelerin modern birer devamı. Harika. Çok güzel tespit. Geçmişte bilgi ağları insanları bir araya getirerek daha karmaşık toplumlar kurmamızı sağladı. Roma'yı, Osmanlı'yı, modern devletleri yarattı. Bugünün ve yarının en büyük sorusu şu. Yapay zeka tarafından yönetilen yeni Nexus bizi daha önce hiç olmadığı kadar birleştirecek mi? Yoksa bizi bireysel veri noktalarına indirgeyerek anlam arayışımızdan koparacak mı? Bana sorarsanız ikincisi daha baskın geliyor. İnsanlar bireysel veri noktalarına indirgenecek ve anlam arayışından koparılacak. Bunu tabii dış güçler veya işte Amerika falan yapmayacak. Bu doğası gereği böyle olan, yani işte Sümerler örneği, internet örneğini verdi bize. İlk ateş başında anlatılan hikayeleri uzantı olarak yine Nexus değişimi sonrasında bugün bambaşka bir şey görebiliyorsunuz. Dolayısıyla buna karşı hazırlıklı olmamız lazım ve şu üç soruyu cevaplamamız lazım. Şu üç soruya bugünün podcast olarak da konusu olarak da şöyle bir özet geçeyim.
Yayını kapatırken bu üç soruyu gerçekten baş başa kaldığınızda kendinizde sorun ve cevaplayın, bize de yazın. İlk olarak sizin kişisel bilgi ağınızın mimarı tam olarak kim? Sizin kişisel bilgi ağınızın mimarı. Siz misiniz yoksa algoritmalar mı? İki, veri toplamakla anlam yaratmak arasındaki dengeyi hayatınızda nasıl kuruyorsunuz? Sadece veri mi topluyorsunuz veya veriye mi hizmet ediyorsunuz? Anlam bu işin neresinde? 3. İnsanlığın bu yeni Nexus'ta kaybolmaması için en çok hangi insani değerlere ve becerilere sarılmalıyız? Harari'nin de dediği gibi aslında teknoloji determinist değil. Nükleer enerjiyi bomba yapmak için de elektrik üretmek için de kullanabiliyoruz. Bilgi ağları da böyle aslında. Bizi dijital bir diktatörlüğe de götürebilir. Daha önce hayal bile edemediğimiz küresel bir işbirliği ve aydınlanma çağına da götürebilir. Tarihin direksiyonunda bu kez biz oturuyoruz. Ve bu yeni Nexus'un rotasını yapacağımız bilinçli ya da bilinçsiz seçimler belirleyecek. Evet, tarihin gizli motoruna yaptığımız bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar bu Nexus'ların, ağların farkında olalım ve bu sorulara, bu üç sorulara yanıt verelim. Kişisel bilgi ağlarınızı, mimarını sorun kendinize. Veri toplamakla anlam yaratmak arasındaki dengeyi kendinize sorun. Bu dengeyi kuruyor musunuz? Ve insanlığın bu yeni Nexus'ta kaybolmaması için hangi insani değerlere ve becerilere sarılmalıyız sorusunu kendinize sorun. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.